Yaklaşık 5 yıldır Türkiye iç siyaseti Batı medyasının en sıcak konularından bir tanesi. Çok yoğun bir şekilde Türkiye iç siyasetine Batı medyasının ilgi duyduğunu görüyoruz. Bunun bir nedeni Batı'da siyasilerin Türkiye iç siyasetine, politikasına yönelik yaklaşımları, bunu yakından takip etmek isteyişleri. Bir diğer tarafı da doğrudan Türkiye iç siyasetine müdahale etme arzuları. Türkiye iç siyasetine farklı araçlar üzerinden müdahale etmeye çalıştığı uluslararası statüko diyelim ve bunun batıdaki temsilcileri. Bunların bazıları doğrudan siyaset dışı unsurlardı. Bunları hepimiz biliyoruz. Yani işte sokak kalkışmaları desteklendi, işte bir takım işte FETÖ kumpaslarına destek verildi. 15 Temmuz hala dün gibi aklımızda, ona verilen destek aklımızda. Batı medyası darbeden yana, darbecilerden yana bir tavır takındı çok net bir şekilde ve orada Türkiye'deki demokrasi mücadelesini bir türlü görmedi. Hala da göremiyor. Onun yerine Türkiye'de terörle mücadele politikalarını sorunsallaştırıyor ve burada terör gruplarının, örgütlerinin devletin içine sızmış, işte yine Türkiye'de ve bölgesinde etkin olan PKK gibi yapıları görmezden geliyor. Onlara destek veriyor. Bu tür unsurları destekleyerek Türkiye iç siyasetine müdahale etmeye çalıştı Batı medyası ve yine onları destekleyen Batılı siyasi aktörler. Fakat bunun dışında bir başka mekanizma da malum seçimlere müdahale etme şeklinde kendisini gösterdi. Tabii diyeceksiniz ki şu anda aslında yaşadığımız dünya hiçbir ülkenin dış dünyadan bağımsız bir şekilde, dış dünyanın manipülasyonlarından etkilenmeden kendi siyasetini yürütebildiği bir yer değil. İşte bunun en somut şeklini Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinde gördük.
Doğru. Hala devam ediyor tartışması.
Rusya'nın müdahalesi çok ciddi şekilde gündem oldu, tartışıldı, tartışılmaya da devam ediyor.
Tabii.
Fakat Türkiye'ye yönelik müdahaleler çok daha belirgin, çok daha meydanda müdahaleler. Yani açıkça taraf tutularak yapılan müdahaleler. Şimdi Rusya'nın tabii özellikle tabii bunun en biz belirgin halini işte 16 Nisan'a giden süreçte gördük.
Hocam açıkça Avrupa Birliği, Avrupa kanadından gelen açıklama da var. Bu ortamda seçim yapılma, erteleyin diye.
16 Nisan 2017 referandumuna giden süreçte gördük. Evet, hayır, iki blok vardı ve bu iki blokta evet desteklemek antidemokratik, hayırı desteklemekse mutlak surette yapılması gereken bir siyasi eylem gibi yansıtıldı Batı'da. Sonrasında da bunun devamını gördük. Şimdi yapılmak istenen ne? Türkiye'de bir yönetim değişikliği meydana getirmek ve bu yönetim değişikliğini meydana getirmek için de her yol aslında mübah görülüyor. Bir taraftan seçimler bunun için bir imkan olarak değerlendiriliyor. Tabii burada siyasi aktörler Erdoğan'ı yerinden edecek ya da edemeyecek aktörler olarak aslında değerlendiriliyor ve yine bu son 5 yıllık süre içerisinde çeşitli aktörler buna göre, yani Erdoğan'ı yerinden etme kapasitesine göre destekleniyor ya da desteklenmiyor.
Doğru.
Şimdi bir suni bir muhalefet, bir blok oluşturma arzusu var. Ve burada bakın, ya siyaset kendi iç dinamikleriyle yapıldığında muhalefeti de iktidarı da değerli ve anlamlı bir uğraştır. Ama eğer bu sentetik, suni bir şekilde yürüyorsa, işte siyasal mühendislikler devreye giriyorsa, orada bunu hangi, ister iktidar bunu yapsın ister muhalefet, sorun var demektir. Şimdi buradaki sorun olmayan
Toplumsal karşılığı olmayan bir şeyin
Evet.
siyasal, tabii çünkü bu kesinlikle öyle hocam.
sürdürücülüğü, yani sürdürülebilirliği de yok zaten.
Bir de bu siyaseti, siyasal alanı, demokratik siyasal rekabet alanını da sınırlayan bir şey. Şimdi sorun şu oluyor bir süredir. İşte Türkiye'de birdenbire değil mi, işte erken seçim kararı alındı. Niye birdenbire diyoruz? Çünkü erken seçim çeşitli faktörler göz önünde bulundurarak bir siyasi aktörün talebiyle gündeme gelir. Eğer destek bulursa da hayata geçer. Ve evet, bu gündeme geldi. Milliyetçi Hareket Partisi bunu gündeme getirdi. AK Parti buna destek verdi. Diğer muhalefet partileri de evet biz de varız bu işin içinde dedi. Aslında biz bu işte yokuz diyen de olmadı ve böyle bir gündem ortaya çıktı. Fakat ilginç bir şekilde Batı'da, Batı medyasında işte bu bir tür baskın seçim gibi yansıtılmaya çalışıldı.
Evet.
Bunun bu kararın ani olarak alınmasının hiçbir rasyonelitesi olmadığı üzerine.
Şimdi o kadar doğru bir noktadan hareket ediyor ki Fahrettin Hoca. Diyor ki ya iktidar partisi de muhalefet partileri de buna karşı çıkmıyorlar. Zaten kararı alan, ilan eden iktidar ama muhalefet de
Tabii, tabii, tabii,
Herkes seçime hazırız diyor yani.
ya nereden çıktı bu seçim, bu
tabii,
Hazır değiliz diyen yok.
anayasaya aykırı, kanuna aykırı diyen de yok.
tabii. Ama karşı taraftaki yansıması
Yani seçime girecek olan bütün taraflar Türkiye'de meşru, siyasal zemine oturmuş siyasal partiler bu seçim kararını benimsemişler ve aday arama süreçlerine girmişler ama dışarıda bu nereden çıktı diyor.
bu bir gayrimeşru gösterilmeye çalışılıyor. Şimdi aslında çok ilginç, bu bir tür örüntü aslında. Daha önce de çünkü bununla karşılaştık. Önce gayrimeşru gösterilmeye çalışılıyor.
Evet.
Sonra sonuçlarını beğenmedi.
Seçim süreci, sonra o süreçte bir taraf tutuluyor ve o taraf Erdoğan'ı yerinden etmesi düşünülen bir taraf oluyor. Bakın başka şey yok. Hani ne diyelim, işte liberal Batı dünyasının değerlerini temsil edenler. Tamamen farz-ı muhal söylüyorum. Yahut da işte Batı'da muhafazakar değerleri temsil ettiği düşünülen falanca parti, sosyalist filanca ideolojinin temsilcileri desteklenmiyor. Erdoğan'ı kim yerinden edecekse o destekleniyor. Ve burada da işte Türkiye'de bakın çok ilginç bir şekilde yani 2007'de aman Cumhurbaşkanı olmasın, aman bu şöyle tehlikeli, böyle tehlikeli diye hedef gösterilen kişi şimdi Erdoğan'ı yerinden edebilecek tek somut aktördür diye yere göğe konulamıyor. Yani buradaki gerçekten çelişki İçler acısı bir çelişki. Ama diğer taraftan da bakıyorsunuz bunun arkasında bir hesap var. O hesapta işte Türkiye'de siyaset artık işte o geçmişteki gibi o sol siyasetin işte Jakoben unsurlarıyla yürüyen bir siyaset değil. Öyle ya da böyle sağa ayağını basan unsurların bir şekilde Erdoğan'ı yerinden etme imkan ve ihtimali olabilir. Hadi hep beraber ona destek verelim diye bir yaklaşım. Halbuki Türkiye'nin kendi gerçekleri var. Türkiye'de seçmen bu tür reflekslerle değil, son derece rasyonel, tamamen kendi değerlerine ve çıkarlarına odaklı bir şekilde bakıyor, karar veriyor.